Evet Muhammed, nereye geldik? Burası neresi?
Asım Kocabıyık Mesleki Teknik ve Anadolu Lisesi.
Borusan değil mi?
Evet.
Evet. Bulunduğumuz lokasyon E5 kenarı. Değil mi? E5'in kenarındayız arkadaşlar. Metrobüs var. Şu anda gördüğünüz görüntüdeki metrobüs geçişini yapıyor. Şu metrobüsümüz tamam. Evet arkadaşlar. Lokasyon olarak arkadaşlar okulumuz her ne kadar Esenyurt diye görünse de aslında Beylikdüzü'ne daha yakın, tam E5'in kenarı, yolun karşısı Beylikdüzü, bu bölge Esenyurt. Ulaşım konusunda
Expo East var orada. Expo İstanbul.
evet. Ulaşım konusunda da metrobüsün rahatlığı var. Muhammed, biz bu sene yazıyor muyuz burayı? Derken kısa bir
Yazıyoruz.